Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Ha, bugün sizlerle birlikte Krunker'i oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Krunker'de bir oyun var, bilgisayar oyunu. Onu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olabilirsiniz ve videolara da like atabilirsiniz. Bu arada ben bu oyunu oynayamıyorum artık. Çok kötü oynuyorum. Bu arada şey videosu da çekeceğim, Among Us videosu da çekeceğim. Belki Free Fire videosu da çekerim. Bu arada bana yedi like gelirse arkadaşlar, yedi ile altı arasında like gelirse bu videonun devamı gelir. Ay bu videonun devamı gelecek. Gelir de yani. Beğendiyseniz. Bu videoya altı like gelirse bu videonun devamı bir dakika, bir dakika, kafam karıştı. Çok boş bir insanım ben. yedi ve yedi like'ın altı gelirse buna o videonun serisi yedi like'ın üstü gelirse Fortnite videosu atacağım. Hadi bakayım. Yani İnşallah üstü gelir. Yani ben de Fortnite videosu atmak istiyorum. Yani siz kesinlikle yani artık sekiz dokuz like atarsınız diye inanıyorum. Yoksa Fortnite videosu kaçacak elinizden arkadaşlar. Fortnite mı Krunker mi? Bence şu an benim Fortnite oynayışımı görmek istemezsiniz. Çok çok oynuyorum. Yani siz bir oha eski videolarımı izlemek istersiniz yani. Oynamayı unuttum. Oynayamıyorum arkadaşlar yani. Burada ben de oyuna kasıyorum. Öleceğim mi kardeş? Öleceğim mi? Çok sinirlendim. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup hemen abone olabilirsiniz kanalıma. altmış abone olmak üzereyiz. Oğlum var ya, dalbo. Seni dalıp boğacağım oğlum suda. Dalbo. Hepinizi. Aha birisi konuştu. Selamun aleyküm. Bu ne ya? Hep ölüyorum ben de zaten. Sinirim bozuldu ha. Ama böyle, böyle olmaz. Adam mıydı bu? Selamun aleyküm. Ben dalbo seni bulacağım demiştim ben dalbo. Allah'ın dalbosu. Allah'ın dalbosu. Seni dalıp da boğacağım işte bu. O dalboya böyle gireceksin. İçine içine gireceksin. İçin içine girdiği zaman şu dalgayı alırız. Girmeyeceği zaman yine ölüyoruz yani. İçimize giriyor, içimizden çıkıyor. İçinden Master R. R R.
Evet, parkur videoları. Evet, Krunker'de parkur videoları oynuyoruz. Öldük. Bir parkur videoları bile çektirmiyorsunuz yani. Parkur yapar mıyım? Hoştur. Hem parkur hem savaş. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parkur videoları çekiyoruz. Hatta mıyım ben size sence? Oğlum neden öldürüyorsunuz yani, şurada bir parkur videosu çekmeye çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar parkur videosu çekeyim mi Krunker'de? Fortnite'da da çekiyorum. Sıkıntı yok be. Aga be. Aşağı atlıyorum. İntihar. İntihar. Time. Kim konuşuyor? Şunu çekeyim. Sonra belki sonra parkur videosu daha çekerim. Bugün iki tane daha açacağım çünkü size özür borcum var. Bir aydır video çekmiyorum. Sonra Fortnite videosu da çekeceğim. Among Us videosu çekeceğim. Bugün dört tane video çekeceğim. Çekmeye çalışacağım. Çalış çekebilirim bilgisayardan. Ama Fortnite videosu da bugün bir tane ya da bir tane çekebilirim. Çünkü bugün PlayStation'a gireceğim. O kadar oynuyorum ki yani. Öyle mi öyle be. Beyler ne yapıyorsunuz? Beyler video çekiyorum adam. Nasıl diyoruz arkadaşlar? Evet, parkur videoları. Ben daha parkur videoları diyorum, ben daha buraya atlayamıyorum. Ay benim beynim ya. Yazık kafama benim. Oğlum zıpla şuraya. Şurada bir tane boşluk var. Görüyor musun? Ben, ben burada parkur yapmıyorum. Dın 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 dın. Aga be. Oha yaptım. Atlar mıyım sizce buraya kadar? Hadi bakayım. Ah, atlar mıyım dedim. Şuraya eğil bekle. Ama benim benim burada yorulmam lazım ya. Aga be öldük. Hayırlı olmasın. Beyler ne yapıyorsunuz be? Öldürüyorsunuz beni ya. Ayıp.